Merhaba arkadaşlar. Bugün Bülent Gardiyanoğlu Her Güne Mesajınız Var kitabından sizlere niyet ederek bir sayfa açtım ve 102 ve 103. sayfalar denk geldi. Konu gücünü nereden alıyorsun? İnanın ben de bunları kendi kendime konuşa konuşa gelmiştim. Gerçekten çok büyük bir tevafuk oldu bu. Nereden güç aldığınız çok önemli bir konudur. Gücünüzü paradan mı alıyorsunuz? Makamdan, mevkiden mi? Ailenden mi? Eşten mi? Çocuktan mı? Anne babadan mı? Mesleğinizden mi? Fiziksel artılarınızdan mı? Bilginizden mi? Allah'tan mı? Bu sorulara doğru cevap vermeye çalışın. Elinizde tutmak istediğiniz şey ne? Hayatınızda en çok eksilen şey ne? Paranız varken kendinizi iyi hissediyorsanız ve paranız yokken kötüyseniz gücünüzü paradan alıyor olabilirsiniz. Gücünüzü nereden aldığınızın cevabını bulduğunuzda onu şifalandırın. Böylece gücünüzü sadece Allah'tan alacaksınız. Allah'tan aldığınız güç sizi bağımlılıklarınızdan da kurtarır. Ben de bu şekilde niyet ederek gelmiştim. Bu da benim çok fark ettiğim, düşündüğüm bir konu. O zaman şöyle niyet edelim mi? Gücümüzü sadece ve sadece Rabbimizden almaya niyet ettik. Sevgimizi, şifa enerjimizi, muhabbetimizi, gayretimizi, azmimizi, kuvvetimizi, merhametimizi, şefkatimizi, her neye ihtiyacımız varsa sadece ve sadece Rabbimizden almaya niyet ettik. Çünkü ondan alırsak eğer gücümüzü asla güçsüz kalmayız. İnsanlar hayatımızdan gitse de, onların eksikliğini hissetsek de, bize artık vermeseler de ihtiyacımız olan şeyi, Allah'tan alırsak eğer ihtiyacımız olan şeyi asla yarı yolda kalmayız. Asla bitmez gücümüz, kuvvetimiz, enerjimiz. O yüzden her neye ihtiyacımız varsa Allah'tan almaya niyet ettik. Yaşam enerjimizi, sevgimizi, muhabbetimizi, neşemizi, keyfimizi, her neye ihtiyacımız varsa Rabbimizden almaya niyet ettik. Elif Yersel, sevgiler.